Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sindirim sistemine devam ediyoruz. Konumuz besinlerin emilimi. Şimdi öncelikle sindirim sistemimize tekrar bir göz atalım. Hem bir tekrar etmiş olalım. Sindirim sistemimiz neydi? Polimer besinlerin monomer besinlere dönüştürülmesiydi. Peki bu bizim işimize neden yarıyordu? Çünkü biz bu monomerleri solunum sisteminde kullanıp kendimize enerji üretiyorduk. Sindirim sistemine baktığımız zaman ilk olarak nerede başlıyordu? Ağızda başlardı. Ardından yutağa doğru gidecek. Sonra yemek borusuna gidecekti. Ardından mideye geçiş yapacak ve mideden ince bağırsak ve daha sonra kalın bağırsakla anüse dışkı atılmış olacaktı. Ağza baktığımızda tüm besinlerin burada kimyasal sindirimi yapılmaz. Ağızda bulunan dişler yardımıyla tüm besinler burada fiziksel sindirime uğrar. Ardından sadece karbonhidratların kimyasal sindirimini görüyorduk. Yutağa geldiğimiz zaman yutakta herhangi bir sindirimimiz yok. Yemek borusunda da aynı şekilde ama yemek borusu için bilmemiz gereken ne vardı? Yemek borumuzun başlangıç kısmı çizgili kastan oluşuyordu. 1/3'lük kısmı, geri kalan 2/3'lük kısmı ise düz kastan meydana gelmişti. Daha sonra mideye bakalım. Şimdi mide dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Düz kasların çok yoğun olduğu ve proteinlerin burada kimyasal sindirime uğradığı gelecek. Aynı zamanda midede bu düz kaslar yardımıyla tüm besinlerin böyle kasılıp gevşemesi gerçekleşir ve ardından fiziksel sindirim tamamlanarak kimus adını verdiğimiz yapı ince bağırsağa doğru ilerler. İnce bağırsağa geldiğimizde de burada yine tüm besinlerin kimyasal sindiriminin tamamlandığını görüyoruz. Ve aynı zamanda yağların fiziksel sindirimi gerçekleşir. Karbonhidrat proteinlerin ise kimyasal sindirimi de burada tamamlanırdı. Ardından kalın bağırsağa bakalım. Kalın bağırsakla herhangi bir sindirim söz konusu değildi. Kalın bağırsağımız ne işe yarıyordu? Genel olarak burada E. coli bakterilerimiz yaşıyordu. Bu bakterilerle biz mutualist bir birlikteliğimiz vardı. Ve aynı zamanda bu E. coli bakterileri bizler için B ve K vitamini üretirdi. Daha sonra burada oluşan posa nereye gidecek? Anüste dışarıya atılmış olacaktı. <clears throat> Şimdi gelelim ince bağırsaktaki emilimize bakmaya. Şimdi öncelikle emilim tabii ağızda da gerçekleşecek, midede de gerçekleşecek. İnce bağırsak, kalın bağırsak diye devam edecek. Ama bizim için en önemli olan emilim nerededir? Her zaman ince bağırsaktadır. Ağıza baktığımız zaman ağızda bazı minerallerin emilimini görüyoruz. Aynı zamanda nikotinin burada emilimini görüyoruz. Bir de bazı zehirlerin emilimi burada gerçekleşir.
Yazamadım, bazı zehirler. Yutak, yemek borusu zaten buralarda sindirim yok, emilim de yok. Geldik mideye. Midede de ne olacak? Unutmamamız gereken en önemli nokta neydi? Burada demirin emilime uğraması arkadaşlar. Bu demirin emilime uğramasına kim yardımcı oluyordu? Tabii ki de hidroklorik asit. Bunu mideyi anlatırken söylemiştik zaten. Yine bazı zehirler de mideden geri emilime uğrayabilir. Daha sonra ince bağırsakla yolumuza devam edelim. İnce bağırsağımızın yapısına bir bakalım. Şimdi ince bağırsaktaki sindirimimiz nerelerde gerçekleşecek? Villus ve mikrovilluslarda gerçekleşecek arkadaşlar. Bunlar neydi? Villus ve mikrovilluslar hücre konusunda hatırlarsak eğer hücre zarının farklılaşmasıyla meydana gelmiş yapılardı. Şimdi bunu daha detaylı olarak bakarsak şu çizdiğim şeyi şekli ince bağırsağın epitel dokusunu düşünün. Burası şöyle epitel doku. Epitel dokunun alt kısımlarında böyle farklılaşmış mikrovillusları ve villusları göreceğiz. Bunlar sillidir arkadaşlar ve bunların içerisinde kan kılcallarımız ve lenf kılcalları yer alır. Peki bu sindirim nerede gerçekleşecek ince bağırsakta? Mikrovillusların üstünde böyle nokta nokta yaptım ben. Burada sindirim enzimlerimiz var. Bu sindirim enzimleri ne olabilir? Bir kere ince bağırsağın kendi ürettiği enzimler olabilir. Onun haricinde bir de neydi? İki tane kanalımız açılıyordu. Bir tanesi koledok isminde, diğeri ise Wirsung adındaydı. Bu Wirsung nereden geliyordu? Pankreastan geliyordu. Koledok nereden geliyordu? Safra kesesinden geliyordu. Koledokla gelen safra sıvısı yağların mekanik sindirimini sağlarken pankreasla Wirsung kanalını kullanarak gelen enzimler bunlar kimyasal sindirimin bitmesini sağlardı. Peki buradaki pankreasta bir sürü enzim var. Bunları biz nasıl kodlamıştık? Küçük küçük altın demiştik. Karboksipeptidaz, kimotripsinojen, tripsinojen, onun haricinde lipaz, amilaz enzimimiz ve nükleaz enzimlerimiz vardı. Bunları da hatırlatmış olalım. Şimdi devam edelim. Peki ince bağırsakta bu sindirilen besinler nasıl kana geçecek veya lenfe geçecek, ona bir bakalım. Şimdi besin monomerleri, vitaminler, mineraller, iyonlar ve su ince bağırsakta emilime geçer arkadaşlar. Emilim nasıl gerçekleşir dersek difüzyonla gerçekleşir. Onun haricinde osmozla gerçekleşir. Buralara ekleyelim. Aktif taşımayla gerçekleşir. Bir de egzositozla gerçekleşecek. Şimdi bu egzositozu her zaman gördüğümüz bir şey değil. Bunu özellikle anlatacağım. Demek ki ince bağırsaktaki emilim difüzyon, ozmoz, aktif taşıma ve egzositozla gerçekleşirmiş. Şimdi Gelelim bu sindirilen besinler nasıl mikrovilluslara giriş yapacak? Bunu iki şekilde anlatacağız. Glikoz, amino asit, B ve C vitaminleri ayrı yolu kullanırken gliserol, yağ asidi ve adek vitaminleri de farklı yolları kullanır arkadaşlar. Bunun sebebine baktığımız zaman glikoz, amino asit, B ve C vitaminleri bunlar küçük yapılardır ve tek başlarına gidebilirler. Yani bizim kan kılcallarımız ufak porlardan meydana gelir ve bunların hepsi kan kılcallarına geçiş yapabilirler. Ama gliserol, yağ asidi ve adek vitamine baktığımız zaman bunlar tek başlarına gidemiyorlar. Bunlar şilomikron adında bir yapıyı oluşturuyorlar. Bu şilomikron da bildiğimiz 3 yağ asidi 1 gliserolden oluşur. 3 yağ asidi 1 gliserol. Bunlar toplandı. Neyi oluşturdu? Trigliserit oluşturdu arkadaşlar. Trigliserit ile beraber bir de proteinleri de etrafını saracaklar. Büyük bir polimer olacaklar. Bunlar şilomikron olarak isimlendirilecekler. Bu şilomikronlar işte burada. Bu şilomikron ise nasıl yoluna devam edecek? Lenfle devam edecek. Çünkü lenfin porları biraz daha büyüktür kan kılcallarına baktığımız zaman. Şimdi ilk olarak şurada bir bakalım. Daha sonra görselini de vereceğim. Glikoz, amino asit, B ve C vitaminleri kan kılcallarını tercih ederler. Ardından kapı toplar damarına giderler. Şimdi kapı toplar damarını karaciğeri anlatırken anlatmıştık. Bu özel bir damardı arkadaşlar. Nasıldı? Böyle bir karaciğerimiz vardı ve karaciğerin hemen altında bulunuyordu bu kapı toplar damarımız. Kimler peki bağlanıyordu kapı toplar damarına dersek eğer ince bağırsak bağlanırdı arkadaşlar. Mide bağlanırdı, pankreas bağlanırdı, safra bağlanırdı. Onun haricinde dalak da yine kapı toplar damarına bağlanıp karaciğerin içerisine geçer. Ardından karaciğerin üst toplar damarından devam ederlerdi yollarına. Daha sonra buradan alttan toplar damarına bağlanıp gidecekler. Şimdi bakalım. Kan kılcalına geçti glikoz. Ardından kapı toplar damarına gitti. Daha sonra karaciğerin içerisine girdi. Karaciğer kılcallarında yol aldı. Ardından karaciğer üstü toplar damarı ile beraber alt ana toplar damara bağlanıp sağ kulakçığa gitti. Gelelim şilomikrona. Şimdi şilomikron lenf kılcalına geçiş yapar. Nasıl geçiş yapar? Ondan da bahsedelim. Egzositozla geçiş yapar. Neden egzositozu kullandık? Çünkü şilomikron büyük bir molekül. Daha demin de bahsettik. İçerisinde trigliserit, adek, proteinler var. Lipoprotein yapılı büyük bir monopolimer oluşturmuş olduğu için egzositozla bu yolu tercih edecektir. Lenf kılcalı, ardından peke sarnıcı, daha sonra göğüs kanalı, sonra sol köprücük altı toplar damarına geçiş yapacak. Bu bildiğimiz köprücük altı toplar damarımızdır. Yani köprücük kemiğimizin altında bulunur. Daha sonra üst ana toplar damarla bağlanıp sağ kulakçıktan da çıkacak.
Şimdi bunun görseline bakalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şimdi şu görmüş olduğumuz ince bağırsağımız. İnce bağırsağımızın en dışında ne vardır? Bir bağ dokusu vardır arkadaşlar. Sonra bir düz kası vardır. En içinde de epitel dokusu vardır. Bu daha demin bahsettiğim şurada şekilde çizmiş olduğum şey bunun en içindedir. Şurada bilmiyorum oradan çok fazla gözüküyor mu ama girintili çıkıntılı yapıları var. Burada asıl mikrovilluslar bulunur ve sindirim kanalının içerisinde gerçekleşen sindirim sonucunda monomerlerimiz mikrovilluslara doğru yol alır. Ardından ne olur? Difüzyon, ozmoz yolu olabilir. Aktif taşıma olabilir. Bir de egzositoz olabilir. Ne yapacak? Buradan monomerlerimizi lenf kılcalına ve kan kılcalına doğru uzaklaştıracak. Şimdi ilk önce glikoz aminoasit B ve C'ye bakalım. Şimdi glikozlarımız kan kılcalından devam ediyor. Burası kan kılcalı. Ardından neyle devam edecek? Karaciğerin altında bulunan neydi? Kapı toplar damarıydı. Kapı toplar damarıyla yoluna devam etti. Ardından karaciğerin içerisine girdi. Yani karaciğer kılcallarına ulaştı. Ardından karaciğer üstü toplar damarıyla yoluna devam eder. Karaciğer üstü toplar damarı da kime bağlanacak? Alt ana toplar damara bağlanacak. Alt ana toplar damarda nerede gelecek? Vücudumuzun alt kısmında bulunan organ ve yapılardan toplayacak karbondioksitçe zengin kanı kalbin sağ kulakçık kısmına getirmiş olacak. Buraya da ne diyelim? Sağ kulakçık diyelim ki burada böyle bir şey olsun. Sonra gelelim lenfe bakalım. Şimdi lenfe baktığımız zamanda da yağ asidi, gliserol, adek vitaminleri yani şilomikron. Şilomikron nereye kullanacak? İlk lenf kılcallarını kullanacak. Lenf kılcallarından gidecek peke sarnıcına. Peke sarnıcı dediğimiz şey bildiğimiz lenf kanalıdır arkadaşlar. Bu vücudumuzun sol kısmında kalır ve karaciğerin biraz altındadır. Peke sarnıcından sonra nereye gidecek? Göğüs kanalına gidecek. Göğüs kanalından da kime bağlanacaktı? Köprücük kemiğimizin altında bulunan sol köprücük altı toplar damarda bulunacak. Ardından bu da nereye bağlanacak? Üst ana toplar damara bağlanıp daha sonra şöyle sağ kulakçığımıza giriş yapmış olacak. Anlaştık mı? Şimdi burada bilmemiz gereken şey nedir? Bir kere bunları kısalttık. Kısaltılmışını da verelim. LPG süs, lenf kılcalı, peke sarnıcı, göğüs kanalı, sol köprücük altı toplar damarı ve üst ana toplar damar. Ne bilmemiz lazım burada? Der ki mesela İnce bağırsakta geri emilime uğrayan glikoz ile gliserol ilk nerede karşılaşır? Bu tahmini bir sorudur. Yani çıkabilir, testlerde de görebilirsiniz. Nerede karşılaşır arkadaşlar bunlar? Bakıyorum ortak olan yer neresi? Sağ kulakçık. Demek ki ilk defa glikoz ve gliserol veya amino asitle gliserol nerede karşılaşırmış? Sağ kulakçıkta karşılaşırmış. Yani kalpte karşılaşıyorlar. Sonra bir de şöyle bir şey gelebilir. Der ki gliserol, yağ asidi veya adek vitaminleri <clears throat> İlk nerede kana karışır derse. Bakıyorum şimdi lenf kılcalı kan değil, peke sarnıcı kan değil, göğüs kanalı kan değil, sol köprücük altı toplar damarı arkadaşlar. Burada ilk defa kana karışmış olacak. Şimdi bu konu bizim için önemli. Neden bu konu bizim için önemli? Bu kısım lenf sistemini anlatır. Bu kısım dolaşımı anlatır. Ve aynı zamanda biz şu an nerede yaşıyoruz? Sindirim sisteminde anlatıyoruz. Demek ki 3 konu combo yapmış arkadaşlar. O yüzden bunu bilmemiz lazım. Şimdi konumuz bu kadar arkadaşlar. 2-3 tane soru çözelim. Evet, şimdi sorularımıza devam edelim arkadaşlar. Aşağıda insanın ince bağırsak yüzeyini döşeyen villusların şekli verilmiştir. Buna göre villusların epitel hücrelerinden emilen monomerlerden hangisi lenf kılcalına geçmez diyor. Yani lenfle taşınmayana bakacağım. Lenfle kimler taşınıyordu? Gliserol, yağ asidi ve adek vitamini. Yani bunları aramayacağım arkadaşlar şıklarda. Neyi arayacağım? Glikozu arayacağım. Bir de amino asit, B ve C vitaminini arayacağım. Bakıyorum şıklarımda glikoz burada. Glikoz kimle taşınır? Kan kılcalığıyla taşınır. İkinci soruma bakıyorum. İnsanda yağların sindirimi ve lenf sistemine katılması sürecinde gerçekleşen olaylar aşağıda verilmiştir. Bu olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakalım şimdi şilomikronun egzositozla lenf kılcalına verilmesi, epitel hücrelerinde yağ sentezinin gerçekleşmesi, yağın özel bir proteinle kaplanması, yağ asidi ve gliserolün birleşmesiyle yağın oluşması diyor arkadaşlar. O zaman ilk ne yapacağım? Yağ asidi ve gliserolün birleşmesiyle yağın oluşmasını alacağım. Ardından yağ sentezi gerçekleşecek. Daha sonra yağın özel bir proteinle kaplanması, yani şilomikronun gerçekleşmesi ve şilomikronun egzositoza atılması. O zaman sıralarsam ne olacak arkadaşlar? 4, 2, 3, 1. Bakıyorum cevabım Ceyhan oluyor. Son soruma bakıyorum. Yukarıdakilerden hangileri insanda sindirim sonucu oluşan ürünlerin ortak özelliklerindendir diyor. Sindirim sonucu oluşan ürünlerim kimlerdi? Glikoz, amino asit, yağ asidi ve gliserol.
İnce bağırsak villuslarının epitel hücrelerinden geçme. Hepsi epitel hücrelerinden geçerdi. Kılcal kan damarları ile emilme. Kimler emilirdi? Gliserol ve yağ, amino asit. O yüzden bunu alamıyorum. Hidroliz tepkimeleri sonucu oluşma. Hepsi hidroliz tepkimesi sonucu oluşurdu. Enerji verici olarak hepsi kullanılır. Cevabım 1, 3, 4 diyorum arkadaşlar. Böylece sindirim sistemimiz bitti. 2-3 tane de sorumuzu çözdük. Bir dahaki videoda dolaşım sistemiyle sizlerleyim.